İnsanların limonlu su veya meyve suyu içerken yaptığı 4 hatadan bahsetmek istiyorum. Limon, misket limonu, limon suyu ve faydaları hakkında birçok video yaptım ama insanların yaptığı hatalardan bahsetmedim. Limon suyunun asıl faydası böbrek taşlarını engelleme etkisidir. Limonun içerdiği sitrat böbrekte oluşan kalsiyum oksalat taşlarının oluşumunu önler. Sitrat eksikliğiyle ilgilenenler yorumlarda belirterek özel bir video isteyebilirler. Daha fazla sitrat almanın bir yolu daha fazla limon suyu içmektir. Limonlu suyun veya sadece limon suyunun bir başka faydası da C vitaminidir. Ancak pastörize limon suyu içerseniz ısının C vitaminini öldürdüğünü unutmayın. Meyve sularına muhtemelen C vitamininin tam kompleksi olmayan askorbik asit formunda biraz sözde C vitamini türevi eklerler. Bu nedenle misket limonu veya limon suyundan C vitamininin tüm faydalarını elde etmek istiyorsanız bir limon veya misket limonu alın ve suya sıkın veya limonun tamamını bir blenderdan geçirip içebilirsiniz. Bu gerçekten işe yarayacaktır. Eğer içinde biraz stevia bulunan bir elektrolit tozundan biraz eklerseniz güzel bir içecek olabilir. Artı elektrolitlerde bir artışınız olur. Ancak pastörize limon suyunda muhtemelen yeteri kadar C vitamini bulunmayacaktır. C vitamini eksikliğinin yaygın bir semptomu diş eti kanamasıdır. Bu nedenle dişlerinizi fırçaladığınızda kanadığını gözlemliyorsanız C vitamini eksikliğinden şüphelenin. Bir diğer semptom da yorgunluktur. Limon suyunun bir diğer etkisi de antihistaminik etkisidir. Bu nedenle alerjilere iyi gelir. Histaminler vücudunuzun bir miktar mukusa neden olan ve sizi yoran bir alerjene tepki olarak ürettiği şeylerdir. Histaminler bir dereceye kadar bir çeşit yorgunluk veren bir zehir gibidirler. Limon suyunun bir diğer etkisi de mantar önleyici özelliğidir. Yani kandida, mantar ve bakteriyel enfeksiyonlara da çok iyi geliyor. Doğal bir antibiyotik olduğu için başka şeyler için de kullanabilirsiniz. Limon suyunun bir diğer etkisi de ürik asit oluşumunu engellemeye yardımcı olmasıdır. Gut hastalığına iyi gelir. Bazı gut türleri gerçekte ürik asit değil, oksalatın ayak baş parmağına girmesine neden olan yalancı gut hastalığı olarak adlandırılır. Sitrat buna karşı koymak için gerçekten çok etkilidir. Ayrıca limon suyu vücudun demir emilimini artırmaya da yardımcı olabilir. Peki, insanların yaptığı hataları inceleyelim. Birincisi, yemekten hemen önce limonlu su tüketmemelisiniz. Neden mi? Çünkü sitrik asit bir asit olmasına rağmen vücuda girdiğinde yanarak alkaliye dönüşür. Temel olarak hidroklorik asidi alkalize eder ve bunu istemeyiz. Çünkü bu sindirimi yavaşlatacaktır. Bu nedenle limonlu suyunuzu herhangi bir şey yemeden en az yarım saat ila 1 saat önce tüketin. Aralıklı oruç uygularken sabahları limon suyu tüketirim.
Böylece yemekle karışma ihtimali kalmaz. 2 numaralı hata, limon suyunu doğrudan tükettiğinizde ne kadar hızlı içerseniz için dişlerinizin bu çok güçlü aside maruz kalmasına neden oluyorsunuz. Demek istediğim limon suyunun pH'ını düşünün. 2 ila 3 arasında bir pH'ı vardır. Bu hidroklorik aside benzer. Bu nedenle bunu rutin olarak yaparsanız ve dişlerinize maruz bırakırsanız potansiyel olarak dişlerinizin minesinin bir kısmını kırabilir. Ben sade limon suyunu ilave suyla seyreltiyorum ve pipetle tüketiyorum. Bu şekilde dişlerime temasını azaltıyorum. Peki, üçüncü hata. Ülseriniz veya mide iltihabınız varsa ki bunu tükettiğinizde yakacağı için hemen anlarsınız, bu durumda kullanmanız biraz sakıncalı olabilir. Dolayısıyla iltihaplı mideniz veya ülseriniz varsa asitli şeyler tüketmek istemezsiniz. Bu uzak durmanız gereken bir şeydir. Ancak bundan rahatsız olduğunuzu kolayca fark edebilirsiniz. Çünkü tükettiğinizde midenizi yakar. Son hata, kanınızın biraz fazla alkali olduğu alkaloz durumundaysanız, kanımız normalde biraz alkalidir. Ancak daha fazla alkali olursa ki buna alkaloz adı verilir, bu pH'ı kötü etkiler. Bu nedenle vücudunuz alkali olduğunda ortaya çıkan birçok durum veya semptom daha da kötüleşecektir. Alkalozunuz olup olmadığını nasıl anlarsınız? Bunun yaygın semptomlarından bazıları baş dönmesi, el veya ayak parmaklarınızın uçları gibi ekstremitelerde uyuşma ve karıncalanma, sol göz kapağının altında veya vücudun herhangi bir yerinde hafif bir seyirme şeklinde olabilir. Sığ ve hızlı nefes alma, yani bir nevi hiperventilasyon gibi. Aşırı nefes aldığınızı düşünün. Sürekli çok fazla oksijen alıyorsunuz ve karbondioksit eksikliği yaratıyorsunuz. Karbondioksit olmadan pH'ı dengelemek için gerekli asidi oluşturamazsınız. İnsanlar oksijenin dünyadaki en iyi şey olduğunu ve karbondioksitin atık bir ürün olduğu yanılgısına kapılıyorlar. Fakat onları dengelememiz gerekir. Sadece biri veya diğeri tek başına yeterli olmaz. Çok fazla oksijen alıyorsanız, oksijen tedavisinde olduğu gibi bunun oldukça zararlı yan etkileri vardır. Özellikle oksijen safsa ödem, şişme ve akciğer ödemi ile sonuçlanabilir. Bu çok tehlikeli olabilir çünkü hücrelerinize ve dokularınıza oksijen sağlamak için karbondioksit gereklidir. Fakat alkalozu olan insanlar çok alkali haldedir. Nefes darlığı yaşarlar ve soluk soluğa kalmış gibi görünürler. Alkalozun son belirtisi kalp çarpıntısı ve bu tür şeyler. Limon suyuyla ilgili oldukça fazla izlenen başka bir videom daha var. Bunu kesinlikle izlemelisiniz.